Merhaba sevgili hanımlar, Örgühanem'e hoş geldiniz. Bugün sizlere baharlık, yazlık ve kışlık bütün örgülerinizde kullanabileceğiniz güzel bir örnek hazırladım. Hemen şöyle örneğimize yakından bakalım. Bu örnekle bebek battaniyesi örebilirsiniz. Yetişkin hırka, yelek ve bluzlarını da kullanabilirsiniz veya şal olarak örebilirsiniz. Örneğimizin arka yüzü de bu şekilde. Bu arada örneğimiz 14 ve 14'ün katları artı fazladan 3 ilmekten oluşuyor. Ben size anlatımımı yaparken hemen şöyle örnek üzerinde göstermek istiyorum. Örneğimiz şuraya kadar bir motif. İki örnek arasının geçişlerini daha iyi anlatabilmek için ben şöyle iki motif üzerinden anlatımı yapacağım. Bunun için 28 ilmek artı fazladan 3 ilmek artı 2 de kenar ilmeği olmak üzere toplamda 33 ilmek üzerinden yapacağım. Dilerseniz örneğimizin yapılışına hemen başlayalım. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra 6 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Arkasından 3 tane düz. 1, 2, 3. Çiçeğimiz için doluyorum. Bir düz. Tekrar doluyorum. 2 ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Burada şimdi ikinci motife geçiyoruz. Yine 6 tane düz örüyorum. 2 motif arası 6 düz. 2, 3, 4, 5, 6. 2 ilmeği sağa kesiyorum. 3 tane düz. Tekrar çiçeğimiz için doluyorum. Bir düz, doluyorum. 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. Sonda kalan 3 ilmeğim de düz. 1, 2, 3 ve kenar ilmeği. Örneğimizin arka yüzünde ve ikinci sıramızdayız. Arka yüzümüzü ters olarak örüyoruz. Örgü boyunca örneğimizin arka yüzünü devamlı ters olarak öreceğiz.
Üçüncü sıramızda ve ön yüzümüzdeyiz. Kenar ilmeğinden sonra 5 düz örüyorum. Bir önceki sırada 6 düz örmüştük. Üçüncü sıramızda 5 düz. 2, 3, 4, 5. 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Arkasından 4 tane düz. 1, 2, 3, 4. Çiçeğimizin olduğu yere geldik. Doluyorum. Bir düz. Tekrar doluyorum. 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. İkinci motif için yine en başa dönüyoruz. 5 tane düz. 2, 3, 4, 5. 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. 4 tane düz. 1, 2, 3, 4. Yine çiçeğimize geldik. Doluyorum. Bir tane düz. Doluyorum. 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. Ve sonda kalan 3 düz. Ve kenar ilmeği. Arka yüzümüzü yine ters olarak örüyoruz. 5. sıramıza ve ön yüzümüze geldik. Kenar ilmeğimden sonra 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. 2 ilmeği sağa kesiyorum. Arkasından 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar çiçeğimize geldik. Doluyorum. Bir düz. Doluyorum. 2 ilmeği sola kesiyorum. Yine birinci motifimizi bitirdik. İkinci motif için 1, 2, 3, 4 düz. 2 ilmeği sağa kesiyorum. Arkasından yine 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. İkinci çiçeğimize geldik. Doluyorum. Bir düz. Doluyorum. 2 ilmeği sola kesiyorum. Sonda kalan 3 düz.
Ve kenar ilmeğim. Arka yüzümüzü yine ters olarak örüyoruz. 7. sıramızdayız. Kenar ilmeğimden sonra 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Arkasından 6 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine çiçeğimize geldik. Doluyorum. Bir düz. Doluyorum. 2 ilmeği sola kesiyorum. Yine tekrar 3 tane düz. 2 ilmeği sağa kesiyorum. 6 tane düz. 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar çiçeğimize geldik. Doluyorum. Bir düz. Doluyorum. 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. Sonda kalan 3 düz. Ve kenar ilmeği. Arka yüzümüzü tekrar ters olarak örüyoruz. 9. sıramızdayız. Çiçeğimizde 1, 2, 3, 4 ajur olduktan sonra çiçeklerimizin yerini 9. sırada değiştiriyoruz. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. 2 ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Burada çiçeğimizi yapmaya başlıyoruz. Doluyorum. Bir tane düz. Doluyorum. 3 tane düz. 2 ilmeğimi sola doğru kesiyorum. İkinci örneğe geçmek için arada 6 tane düz. 2, 3, 4, 5, 6. 2 ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Yine çiçeğimiz için doluyorum. Bir tane düz. Doluyorum. 3 düz. 1, 2, 3. 2 ilmeğimi sola doğru kesiyorum.
Ve 6 tane düz. 2, 3, 4, 5, 6 ve kenar ilmeği. Arka yüzümüzü ters olarak örüyoruz yine. 11. sıramızdayız. Yine kenar ilmeğimden sonra 3 tane düz örüyorum. 2, 3. 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Çiçeğimiz için doluyorum. Bir düz. Doluyorum. 4 tane düz. 2, 3, 4. 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. İkinci örneğe geçiş için 1, 2, 3, 4, 5 tane düz. 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Çiçeğimiz için doluyorum. Bir düz, doluyorum. 4 tane düz. 1, 2, 3, 4. 2 ilmeği sola kesiyorum. Sonda kalan 5 düz. 2, 3, 4, 5 ve kenar ilmeği. Arka yüzümüzü yine ters olarak örüyoruz. 13. sıramıza geldik. Yine kenar ilmeğimden sonra 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Çiçeğimiz için yine doluyorum. Bir düz, doluyorum. 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. İkinci örneğe geçiş için 1, 2, 3, 4 tane düz. 2 ilmeği sağa kesiyorum. Çiçeğimiz için yine doluyorum. Bir düz, doluyorum. 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. 2 ilmeği sola doğru kesiyorum.
Sonda kalan 4 düz. 2, 3, 4 ve kenar ilmeği. Arka yüzümüzü yine ters örüyoruz. 15. sıramızdayız. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra yine 3 tane düz örüyorum. 3 düzden sonra 2 ilmeği sağa kesiyorum. Doluyorum çiçeğimiz için yine bir düz. Doluyorum 6 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. İkinci örneğe geçiş için 3 tane düz. 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Doluyorum yine çiçek için bir düz. Doluyorum 6 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Sonda kalan 3 düz ve kenar ilmeğim. Arka yüzümüzü yine ters olarak örüyoruz. Arka yüzümüzü de ördükten sonra örneğimizi önlü arkalı toplamda 16 sıra örerek bitirmiş olduk. Ben burada bir üst motife geçişi tekrar göstermek istiyorum. Burada en başa dönüyoruz. Kenar ilmeğimden sonra 6 tane düz örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 2 ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Arkasından 3 tane düz. Burada çiçeğimizi oluşturacağız. Bunun için doluyorum. Bir düz, doluyorum. 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. İkinci çiçeğe geçişimiz yine 6 tane düz. 2, 3, 4, 5, 6. 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Arkasından 3 tane düz.
İkinci çiçeğimiz için doluyorum. Bir düz, doluyorum. 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. Sonda kalan 3 düz ve kenar ilmeği. Bir üst sıraya geçişimiz de bu şekilde hanımlar. Evet sevgili hanımlar, bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.